Yavuz Bülent Bakiler'in anısına. Çocuklarla, sevgiyle büyüyor bütün çocuklar. Ben çocuklarla büyüyorum. Yarı çıplaksa eğer çocuklar sokaklarda, olmaz olsun ipekler, oyuncaklar diyorum. Birisi bir çocuğun kalbini kırıyorsa, çocuklar ağlıyorsa, hıçkırıyorsa, birden bütün vazolar paramparça oluyor, alıp başımı gidiyorum. Bütün bahçelerimiz onlarla serin, onlarla bereketli baharda dallarımız. Çocuklar uyanıksa gece yarılarında, boynu bükük kalır masallarımız. Haber yok evimden kaç günden beri. Yorgunum, yalnızım, başımdan gidin. Beni avutmuyor bu ateş böcekleri. Bana çocuklarımın gözlerinden bahsedin. Ah çocuk sesleri, çocuk gülücükleri, deniz köpüğünden, ceylandan ürkek. Sizin olsun dünyanın en güzel çiçekleri. Bir çocuğun ellerine ellerimde olsun tek. Çocuklar bir yağmur gibi mübarek, hadislerdeki güzellik, ayetlerdeki huzur. Öldüğüm gün beni binlercesi gülerek, eğlenerek, oynayarak götürseler ne olur? Öldüğüm gün beni binlercesi gülerek, eğlenerek, oynayarak götürseler ne olur? Türkiye'm, ana yurdum, sebebim, çarem. Ben kanılarla, yaylılarla büyüdüm geldim. Çocuk yüreğimi yakan türküler dinleye dinleye, mahzun kanılarla, nazlı yaylılarla ve tozlu yollarınla sevdim seni Türkiye. O tözek topladığım kırlar, yaylalar, başına oturduğum yemek yediğim o tandır. Türkiye'm, ana yurdum, sebebim, çarem, taşına toprağına vurduğum bundandır. Akşam karanlığıyla başlardı kurbağalar, susar gökyüzü kadar dinlerdim bir teviye. Gecemi besleyen cırcır böceklerinde, kurbağa sesleriyle sevdim seni Türkiye.
Bir peygamber sofrasıydı soframız. Biraz tandır ekmeği, biraz çökelek, yoksulluğunla da bağlandım kaldım sana mecnunlar gibi üstelik. Yağmurlar başlayınca odamız damlardı. Dizlerine döve döve ağlardı anam. Şimdi 40 ikindiler boyunca sırılsıklam küçük kerpiç evlerin çıkmaz aklımdan. Türkiye'm, hasretim, kınalı türküm, iç içe güzellik, uçuca kahır. Yüreğimi parça parçaya bölseler, her parçası yine seni çağırır. Türkiye'm, Türkiye'm, Türkiye'm.